Merhaba arkadaşlar. Bugün size küpeli çiçeğimi yapacağım. Bunun yapılışını anlatacağım. Şu şekilde bu iç dış olaraktan tam olaraktan ben size bugün anlatacağım. Şimdi önce dışından, yeşilinden başlayacağım. Öncelikle onu anlatayım. İpliğimizi aldık, iğnemizi aldık. Böyle bir sihirli halka oluşturuyoruz. Şu şekilde sıktırıyoruz. İçine sekiz tane zürafa yapıyoruz. sekiz tane zürafa. Çünkü ben beş yapraklı yapacağım. Hani yaprağına göre zürafalarını ayarlıyorum. Şöyle. iki, üç, kaç oldu? üç, altı, yedi, sekiz. Evet, sekizinciyi de yapıyoruz. Bunu beş yapraklıya sekiz tane ile başlıyorum. Şu şekilde bunu çekip sihirli halkamızı sıktırıyoruz ve ilk zürafa yaptığımız zürafadan ipi bu tarafa alıp ilk yaptığımız zürafadan <clears throat> bir boru oluşturacağız. Yani kökünü oluşturacağız. Bu şekilde her bir zürafaya batarak her bir zürafaya batarak gideceğiz. Dolaştı. Heyecanlanınca da böyle dolaşıyor. Video çekerken böyle biraz sıkıntı oluyor, telaş yapıyoruz. Evet, bu şekilde başa kadar geliyoruz. Sonra şu şekilde birleştirip yine ilk yaptığımız zürafaya batıp boru oluşturmaya boru oluşturacağız. Şu şekilde yuvarlak bir şekilde şu şekilde döne döne bu şekilde dönerek her bir zürafaya batarak borumuzu oluşturacağız. altı tane altı sıra, altı sırayı saymazsak yani toplamda yedi sıra e, yeşilimizden yapacağız. Böyle döne döne bu e, boru oluşacak. Döne döne bu şekilde, şu şekilde şöyle göstereyim. Bu şekilde döne döne e, yedi zürafa, yedi kat çıkana çıkacağız. Ondan sonra kırmızımıza geçeceğiz. Ben video kolay olsun diye size şu şekilde yaptım. Bitirdim. Hani uzun olmasın diye. yedi zürafadan sonra kırmızıya geçiyoruz. Aynı sayıda üç, üç sırada kırmızı gidiyoruz. Kırmızı üç sıra gittikten sonra biz sekizden başladık. Burada iki tane arttırıp on olmasını sağlıyoruz zürafalarımızın. Aynı deliğe Aynı deliğe batıyoruz. Bir zürafamızı oluşturduk fazladan. dokuz zürafamız oldu. Aynı gidiyoruz. dört zürafadan sonra bir tane daha arttıracağız. Yani arada iki tane arttırmış olacağız ve on zürafayı tamamlamış olacağız. Şu şekilde dördüncüde yine bir iki sefer daha arttırıyorum. Arkadaşlar aynı zürafaya batıp bir sefer daha arttırdık. Bu şekilde bir sıra daha gidiyoruz. on, on taneye tamamladıktan sonra üstüne bir sıra daha gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şu şekilde on zürafaya tamamladım. Son iki sırasını arttırdım. Yani on zürafaya tamamladım. Yani toplamda beşte kırmızı yaptım. Bu şekilde. Şimdi yaprağına geçiyoruz. Şu kısmına, şu kısmını yapacağız. Öncelikle ben iki, iki zürafayla yapıyorum bunu. Aynı deliğe, aynı zürafanın içine batıp bir tane zürafa oluşturuyoruz arkadaşlar. Zürafalar eşit olursa çok güzel oluyor. Yani hiç ım, odaklanmayı sağlamamız lazım. Başka yöne baktığımızdan birazcık değil, zürafalar farklı düşebiliyor. Diğer zürafaya battım. Oraya da aynı şekilde bir zürafa daha battım. Şu şekilde, şu şekilde arkadaşlar üç tane zürafam oldu. Şimdi tekrar geri dönüp başta yaptığım zürafanın üzerine batıyorum. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle battım. Oraya tekrardan aynı zürafaya bir tane daha oluşturuyorum. Şu şekilde. Aynı şekilde üç olmuştu. Şimdi beşi tamamlayacağız. Aynı şekilde ortaya batıyorum. İkinci zürafamız oluştu. Ortaya bir sefer daha batıyorum. Şu şekilde. Şöyle göstereyim. üç tane oldu. Şimdi son zürafamıza da batıyoruz. Battık. Ve burada da dört tane zürafa oldu. Tekrar aynı zürafaya batıp bir tane daha yapıyoruz. Bu arkadaşlar. Yani beşe tamamladım. beş tane zürafam oldu. Şimdi bunu bu şekilde bunu bu şekilde on zürafa on kat çıkana kadar devam edeceğim. Şu şekilde de devam edeceğim. Arttırmayacağız. Sadece ortadan arttıracağız. Geri başa dönüp şu şekilde arkadaşlar ikinciye batıyoruz. Başlarda arttırmıyoruz artık. Şu şekilde. Başlarda arttırmadan şu şekilde bir ortadakine batıyoruz. İkinci zürafamız oluşuyor. Tekrar ortaya bir daha batıyoruz. Sadece bu on kat çık çıkmak için sadece ortadakinden arttırıyoruz. Yani hep sayımız beş. beş zürafayla gidiyoruz yani. Şu şekilde. Arkadaşlar biraz dolaştı. Evet arkadaşlar, şu şekilde on, on kat çıktım. Beşer tane zürafayla on kat yukarı çıktım ve şimdi kesme işlemine başlayacağız. Yani yaprağımızı bitireceğiz. Şimdi hiçbir şekilde ortadan da arttırmadan, arttırmayarak e, yaprağımızı bitireceğiz yani. Şu şekilde.
Bir zürafaya batarak bitireceğiz. üç zürafamız kaldı. Şu anda iki. Evet. Sık ve sağlam çekerseniz sert durur. Daha güzel durur. Ve son şeyimize de batıyoruz. Şu şekilde arkadaşlar yaprağımızı şu şekilde tamamlıyoruz. Bu şekilde tamamladık yaprağımızı. Ben şimdi devamını yapıp size göstereceğim inşallah. Evet arkadaşlar, bu şekilde zürafa şey küpeli çiçeğimizin dış cephesini yapmış olduk. Şunu, şu kısmını şu şekilde göstereyim. Bu şekilde yapmış olduk. Ben çakmak tutuyorum böyle daha düzgün dursun diye, daha ütülü gibi dursun diye şu şekilde yaptım. Şimdi arkadaşlar size iç kısmını göstereceğim. Burayın yapılışını, yani şu iç kısmını göstereceğim. Anlatacağım. Hemen uzatmadan, çünkü video uzun olunca sıkıntı oluyor. Şu şekilde aynı şekilde boru yaptım. altı zürafadan başladım ve altı zürafadan yedi kat çıktım. Şu şekilde zürafa yaptım. yedi kattan sonra yaprağımızı başla, başlayacağız şimdi. Önce aynı şekilde aynı zürafaya batarak bir zürafa daha oluşturuyoruz arkadaşlar. Diğer zürafaya batıyorum. Burada üç tane yaprak yapacağımız için altı zürafa yetiyor bize. İkinciye de aynı şekilde aynı şekilde üç zürafayla başlıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. bir, iki, üç. iki zürafadan üç tane yaptık. Şimdi tekrar başa dönüp aynı zürafaya tekrar batıyorum. Arttırma işlemimizi yaparaktan devam edeceğiz. Bu şekilde ortaya da tekrardan batıyorum. Şu şekilde arkadaşlar. Başlarda ve ortada arttıraraktan tam olaraktan şu şekilde hem hem başta hem ortada hem de sonda arttıraraktan on beş zürafaya tamam tamamlayana kadar arttırıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar on beşi tamamladım. Aynen bu şekilde. Hem başta hem sonda hem de ortada arttıraraktan şu şekilde. Arkadaşlar ortayı şaşırtmayın. Aynı ortadan ilk baş arttırdığınız yerin üzerinden arttıraraktan gitmemiz lazım. Yoksa yamuk olur şeyimiz. Başta sonda arttırdık ve on beş zürafaya tamamladık. Yani üstten on beş zürafamız olması gerekiyor. Tamamladık. Şimdi burada bir yapmamız gereken bir işlem var. Burada üç sıra sadece ortadan arttıraraktan devam etmek istiyorum. Baş ve sonda değil, sadece ortada arttıracağız arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar üç sırada sadece ortadan arttıraraktan Sade ortadan arttırdım. Kenarlardan kesip ve yuvarlak şekline dönsün diye böyle bir oval hali alıyor. Şu şekilde yaptım arkadaşlar. Şimdi bunu hiçbir şekilde ortadan da sonlardan da arttırmadan kesme işlemine başlayacağız. Kesme derken yani azalacak kendiliğine yaptıkça, yaptıkça zaten. Ondan sonra da altı tane zürafa kalana kadar azaltıyoruz bunu arkadaşlar. Ben burada yaptım. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu şekilde, şu şekil alıyor arkadaşlar. Şu şekilde bunu yaptım. Birinci yaprağımı bitirdim. altı tane zürafa kalana kadar yaptım ve tekrardan iki zürafayla diğer şeye geçeceğiz. Yaprağı. Bunu da yaptım arkadaşlar. Hani e, video uzun olmasın. E, kısaca anlatayım diye. Çünkü yüklemek falan sıkıntı oluyor. Şu şekilde yaptım. Bunun şeylerini kesiyoruz arkadaşlar. Bunu birleştirmesini de göstereyim size. Bu birleştirmeden önce kesip yakma işlemini yaparsanız daha güzel temiz olur. Şu şekilde. Şöyle bakalım. Şöyle elimizden de şekil verelim arkadaşlar. Şu şekilde arkadaşlar. Şimdi ben iğnemi alıyorum. Bunu birleştirmesini size göstereceğim. Şu şekilde biri yaprağı içeri biri dışarı ol-, olmak şeklinde e, tutturalım. Bunları ben burada böyle tutturuyorum. Kimi hani öyle tel gidiyor yani, ama ben şu şekilde aynı iğne oyası yapar gibi iki yaprağı birbirine arkadaşlar sıkıştırıyorum. Çok sert olduğu için biraz geçmesi sıkıntı oluyor yani burada. Şu şekilde aynı iğne oyası yapar gibi biraz sert, çok sıkı yapılınca böyle biraz zor oluyor geç sıktırması da. Şu şekilde arkadaşlar. Burayı şu şekilde sıktırdım. Sonra şu dışa geldi bu yaprağım. Diğer yaprağım ucu içe gelmesi gerekiyor. Şu şekilde aynı şekilde burayı da tutturdum arkadaşlar. Şöyle dolaşıyor tabii ki. Aynı şekilde şu şekilde yapıyorum burayı da. Böyle biraz sıkıntı oluyor işte burayı sıktırmak. Şu şekilde arkadaşlar yaptım. Bunu da kesiyoruz buradan. Yaptığımız ipleri de kesiyoruz yani bu şekilde. Ben kolay olsun diye atlayarak gidiyorum. Aynı sonra kesiyorum. Şu şekilde kestim. Şu fazla iplerimizi kesiyoruz. Tamam arkadaşlar. Şöyle çakmağımızdan tutturup şu şekilde tutturuyorum ve ayarlıyorum. Şöyle elimizden çektirerek ayarlarsak, şu şekilde biraz da çakmak tutarsak şekil alıyor arkadaşlar. Şu şekilde olmuş oluyor sonuçta. İç, iç kısmımızı yani tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Şöyle. Şimdi şu arkadaki şeye iğnemizi takalım. Evet, bu şekilde iğnemizi de taktık. Şimdi diğer dış yaprağımızın içinden tam ortasından geçiriyoruz. Şu şekilde elimizden iyice çektirelim. Tam istediğimiz şekli alsın. Şu şekilde arkadaşlar. Burayı bağlayalım. Şöyle çekip ben şu şekilde bağlıyorum ve sonra da tutturuyorum. Çünkü sağlam olsun. Hani yerinden oynamasın ileride. Hani büyük bir emek. Sonra ileride yerinden çıkmasın. Şu şekilde de buraya sıkıca bir düğüm atıyorum. Şöyle keselim.
Arkadaşlar çiçeğimizin iç kısmı oldu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu şekilde. Bunu isteyen dört yapraklı da yapıyor. Ben genelde dört yapıyordum. Bu sefer siparişim beş olduğu için beş yapraklı yaptım. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şimdi arkadaşlar bunun içini göstereceğim ama e, videom çok uzun oluyor. Onun için bu domurcuklardan ben iki türlü yapıyorum. İkisini de ayrı bir videomda göstereceğim inşallah. Takip ederseniz, beğeni yaparsanız sevinirim. Devamında e, inşallah yapacağım bunları.